Sevgili aslanlar ve bilhassa da sevgili yükselen aslanlar, efendim Şubat 2024 yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şubat ayını masaya yatıracağız. Ama önce müsaadenizle klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen aslansanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen aslanlar, 19 Şubat'a kadar Güneş ve Merkür Kova burcunda. Yani sizin haritalarınızda 7. evinizde. Değil mi? Sizin yükseleniniz 1. eviniz Aslan. İşte sırayla gidiyor. Aslan, Başak, Terazi, Akrep diye ve 7. evinize Kova geliyor. 1. ev ben demek, 7. ev sen demek. Demek ki seni, karşınızdakini anlatan bir evde 19 Şubat'a kadar Güneş ve Merkür transiti var. Bu da demek oluyor ki 19'una kadar odağınız ikili ilişkilerde, her türlü ikili ilişkide, kiminizin aklı fikri aşkında, aşk hayatında, kiminizin sosyal çevre ilişkilerinde, kiminizin evliliğinde, kiminizin ticari ilişkilerde, ortaklıklarda, öyle ya da böyle ikili ilişkilerde efendim. Bir de işin içinde Merkür var. Oh, iletişim gezegeni. Güzel güzel iletişim kurarsınız. Mesela bir aşkı çok güzel kovalayabilirsiniz. Çok ikna edici olabilirsiniz. Aşk hayatınızda bir takım sıkıntılar varsa bunları çözmeye o Merkür çok yardımcı olur. Evlilik, evlilikte uzlaşma, eşten gelebilecek güzel haberler değil mi efendim? Ticari bağlantılar, ticari anlaşmalar, imzalar, yeni görüşmeler. Pek keyifli bir geçiş. Sosyalleşmek adına da güzel. 7. ev davaları anlatır. Belki de davalarla ilgili bir gündeminiz var. Belki oradan gelecek haberler var. Tabii ki bununla ilgili de çalışabilir. Gelelim efendim 19 Şubat itibariyle Güneş Balık burcuna girecek. Yani 8. evinize ve diyecek ki 19 itibariyle artık odağınız parada, finansal konular. Evet sevgili yükselen aslanlar, tabii ki 8. ev eşten gelen parayı, aileden gelen parayı, ortaklardan gelen parayı, aslında maddi tablonuzu, büyük resmi, her türlü finansal konuyu anlatıyor. Demek ki efendim 19 Şubat itibariyle odağınız inanılmaz finansal gündemlerde. Evet, gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, kredi, vergi, tazminat, nafaka, miras, <laughs> her türlü finansal konu olabilir. Odağınız artık o alanda. Belki de bazılarınızın banka kredisi var. Belki ailede mal mülk miras konuları var. Bilemem.
Fakat 8. ev sağlığı da anlatır. Böyle bir 19'undan sonra dikkat edin. Sıkı giyinin. Sağlığınıza dikkat edin. Ha orası ruh sağlığımızla da ilgilidir. Biraz böyle güneş 8. eve girince biraz böyle psikolojik olarak böyle bir yoğunluk yaşarız. Yani bilinçaltımız hareketlenir. Ha tabii ki bu dönem mesela terapiler için şahanedir. Hayır size başka bir şey geliyorsa tabii ki koçluk. Ne bileyim okült çalışmalar, dualar, tesbihler, bilemem size ne iyi geliyor, yoga. Bana mesela astrolojik danışmanlık iyi gelirdi, astrolojik danışmanlık. Anlatabiliyor muyum? Birçok konu yani. Bunlar için de çok uygun bir zaman, onu demeye çalışıyorum. Böyle. Evet efendim, şimdi gelelim tabii ki sırada ne var? Dolunayımız var. Evet, Dolunay efendim 24 Şubat'ta gerçekleşiyor. Başak Burcu'nda. Yani sizin doğum haritanızda ikinci evinizde değil mi? Birinci ev Aslan, ikinci ev Başak, üçüncü ev Terazi, astrolojik sırayla gider ve 24'ü civarı demek ki Dolunay'ın ışığı ikinci ev konularını ön plana çıkaracak. İkinci evin konusu nedir efendim? Para ve kariyer. Demek ki ayın sonuna doğru maddi tablonuz <laughs> netleşiyor sevgili yükselen aslanlar. Finansal konularda artık nasıl bir yol izleyebileceğinizi biliyor olacaksınız. Şimdi tabii ki herkesin de maddi gündemi aynı olamaz. Şimdi her yükselen aslanın aynı maddi konusu olamaz değil mi? Bu saçmalık olur. Dolayısıyla zaten ne diyoruz? Bunlar genel öngörüler ama 24 Şubat civarı finansal konularda bir şeyler netleşir. Artık finansal gediğimi fark edersiniz. Beklediğiniz para mı gelir? Ya da ha tamam artık yatırım ne olacağını biliyorum mu olur? Belki de bir ev satacak, araba satacak, bir şey alacak değil mi? Ha ikinci ev kariyerle de bağlantılı. Belki de dolunay zamanı kariyerinizle ilgili bir şeyler netleşecek sevgili yükselen aslanlar. Anlatabiliyor muyum? Evet. Bu ay böyle bir ay. Aslına bakarsanız da pratik bir ay. Yani retrosuz, dertsiz, tasasız. Ben sizin yerinizde olsam hani Şubat ayında hani herhangi bir başlangıç yapacaksanız, bir girişiminiz varsa bunu yapardım. Çünkü bakın daha sonrasında Mart ayı itibariyle tutulma mevsimine giriyoruz artık. Biliyorsunuz Mart'ta bir ay tutulması var. Ve ay tutulmaları çok böyle başlangıçlar için güzel zamanlar değil ve stresli bir zamanlardır, onu söyleyeyim. Tabii ki bununla ilgili en yakın zamanda bir yayın çekeceğim zaten. Onun haricinde Jüpiter İkizler Burcu'na girmek üzere. Bununla ilgili de bir yayın yolda. Yani yeni yeni yayınlar çekmeye çalışıyorum efendim. Benimle bu hobimi, bu zevkimi paylaştığınız için müteşekkirim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.